Olarak insanlar tercih ediyor.
Tasarruf anlamında neler söyleyebilirim?
Yani tasarruf anlamında bir aracınızın motorunu yıpratmıyorsunuz. Boşa çalıştırmıyorsunuz. Yani iki, yakıt olarak çalıştırdığınız takdirde zaten ısınmayacak ama araba bundan daha fazla yakacak. Yani yakıt olarak orada tasarruf edeceksiniz. Aynı elektrik olarak aldığınız şey zaten aracın aküsünden alıyorsunuz. Herhangi bir dışarıdan bir ücret karşılığında gerçekleşmiyor.
Şimdi ben istesem benim arabama bu montajı yapılabilir değil mi?
Tabii ki yaparız. Yani araçlar üzerinde çalışma yaparız.
Ben o zaman akşam geliyorum taktırmaya. Şimdi çekime gidiyorum.
Tabii şimdi işinizi bitirin. Müsait olduğunuzda aracınızı da bırakın.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey buradan tüm Beyaz TV izleyicilerine programımız aracılığıyla?
Evet, bir yetkili servis aracılığıyla bu işleri yaptırmanızı öneriyoruz. Piyasada herkes bu işi alıp satıp yapabilir ama biz gereken her türlü desteği sağlıyoruz. Her türlü yedek parça olsun, onarım olsun. Aynı zamanda kendiniz montaj yapacaksanız bile size görüntülü destek sağlıyoruz. Önerim aldıkları yeri iyi bilsinler. Yani buna göre hareket etmelerini öneriyoruz yani.
Herkesi itinayla ısıtırım diyor.
Herkesi itinayla ısıtıyoruz.